Nevzer padişahlığı 7 yıldır. Nevzer babasının ölümünden ötürü belli bir müddet yas tuttuktan sonra padişah olarak padişahların tacını Zühal yıldızından daha yüksek bir kerteye yüceltti. Mino şehrin tahtına oturunca herkesin huzuruna çıkmasına izin verdi. Ellerine altınlar ve gümüşler dağıttı. Padişahın katına giren İran'ın büyükleri "Biz padişahın kullarıyız." hepimizin gözü ve yüreği senin sevginle doludur diyerek birer birer yüzlerini yere koydular. Fakat aradan henüz çok bir zaman geçmemişti ki padişah haksızlık etmeye ve bu yüzden dünyanın her yerinden sızıldanmalar yükselmeye başladı. Dünyanın başı bu yeni padişahtan yana kocamaya yüz tuttu. Babasının iyi adetlerini bırakarak mübitlere ve memleketin ileri gelenlerine karşı çok kötü davranıyordu. İnsanlık onun yanında değerinden düşmüş, gönlü de cimriliğin, hazinenin ve paranın kölesi olmuştu. Nihayet köylüler ansızın toplanarak bir ordu meydana getirdiler. Derken kahramanlar da ayaklandılar. Memleketin her yanından böyle şikayet sesleri yükselip de bütün dünya baştan başa ayaklanınca zalim padişah korktu ve hemen Sam'a bir mektup gönderdi. Sam, Mazenderan'daki Sekser'de bulunuyordu. Nevzat önce Tanrı'nın adını anarak mektubuna şöylece devam etti. Çoban yıldızının merihin ve güneşin sahibi ve filin de karıncanın da yaratıcısı odur. Yeryüzünde yapılması en güç ve en kolay, en büyük ve en küçük şey onun gücüne göre birdir. Güneşin ve ayın sahibi olan o Tanrı'dan, Bülükşehir'in ruhuna da rahmet olsun. Bu şatafatlı padişahlık tacını bu kadar parlak hale getiren ve benim bu makama geçmeme sebep olan da hep o. Pehlivan Sam'a gelince ona da bulutların yerlere yağdırdıkları yağmurlar kadar selam olsun. Dünya görmüş ve eşleri arasında seçkin olan o pehlivanın aklı, düşüncesi ve canı her türlü kederden ve dertten ırak bulunsun. Cihan pehlivanının açık olsun, kapalı olsun söylenecek bütün sözleri dinleyeceğini umarım. Vadişah bu dünyadan giderken Nerimanoğlu Sam'ın adını anmadan gözlerini kapatmadı. Son nefesinde senin için o benim en candan koruyucumdur. Çünkü o yalnız pehlivan değil, aynı zamanda benim dostumdur. O padişahlığım sırasında memleketin koruyucusuydu. Bu taht ve bu kılah çatafatı ancak onun sayesinde kazanabildi dedi. Fakat şimdi yeryüzü karma karışık oldu. Yapılan dedikodular artık haddini aştı. Eğer sen o intikam alıcı gürzünü kapıp da hemen harekete geçmezsen bu taht yeryüzünden kalkacak. Neriman olursam bu mektubu alınca ta ciğerinden bir ah çekti ve sabahleyin daha horozlar yeni öterken sarayın içinden davul sesleri yükseldi. Padişah Göksar'dan öyle bir orduyla ile yola çıktı ki bu ordu ile yeşil deniz yan yana getirilseler o deniz muhakkak ki çok küçük kalırdı. Ordu İran'a yakınlaşınca memleketin büyükleri ona karşı çıkmak için yola düştüler ve yayı olarak Sam'ın yanına gelip ona uzun uzadıya olanı biteni anlattılar. Bu ünlü ve yüce pehlivana taç sahibi Nevzer'in yaptığı bazı haksızlıkları düştüğü gaflet içinde babasının doğru yolunu kaybettiğini, onun yolsuz işleri yüzünden dünyanın harabeye döndüğünü, eski uyanık talihinin şimdi uykuya daldığını, akıllıca davranmadığı için Tanrı iyilik ve yardımının artık kendisinden kesildiğini söylediler. Bunun için eğer aydın canlı Sam gelir de bu saltanat tahtına kendisi oturursa yeryüzü onun talihi sayesinde yeniden mamur olur zaten İran ve padişahlık tahtı da onundur. Biz de hepimiz ona kul olur buyruğunu yerine getirir ve gönüllerimizi onun sevgisine bağlarız dediler. Pehlivan Sam onlara bu söylediklerinize önce Tanrı razı olmaz. Nevzeler gibi padişahlar soyundan bir padişah saltanat kemerini beline bağlamış ve saltanat tahtına çıkmış oturmuşken benim kalkıp saltanat tacını başına giymeye kalkışmam mümkün mü? Böyle bir sözü dinlemek cesaretinde bulunabilecek bir kimse değil hatta ağzına alabilecek bir kimse bile yoktur. Büyüklerin içinden kim çıkıp da böyle bir cesaret gösterebilir? Eğer bu altın tahtın üzerine padişah şehrin oğlu değil de kızı bile çıksa ve başına saltanat tacını giyseydi benim yastığım topraktan da olsa bunu görmekle gözlerim yine sevinirdi. Eğer o babasının yolundan ayrıldıysa bu ayrılışın üzerinden fazla bir zaman geçmiş ve demir tekrar parlamasından ümit kesilecek kadar paslanmış değildir. Ben onu yeniden düzeltir Tanrı'nın ışığını yeniden onun üzerine çevirmeye ve onu herkese sevdirmeye çalışırım. Münuh şehrin ayağının bastığı toprak benim tahtım ve atının ayağının tozu da benim tacımdır. Biz çalışıp ona öğütler verelim ve bu öğütlerle onun talihinin yıldızını parlatarak faydalı bir duruma getirelim. Yeter ki siz geçmişte yaptıklarınıza pişman olun ve kendisine yeniden itaat edeceğinize söz verin. Tanrı'nın affını ve padişah nevzenin sevgisini kazanamazsanız, bilin ki padişahın hışmı bu yeryüzünü ateş içinde bırakır dedi. Bunun üzerine büyükler söylediklerinden pişman oldular ve ona yeniden itaat edeceklerine and içtiler. Böylece yeryüzü bu ünlü pehlivanın kutlu sayesinde yeniden gençleşti. Sam padişahın yanına girince tahtın önünde eğilerek yere öptü. Padişah Nevzer de hemen tahtından inip onu kucakladı. Bundan sonra onu yanına oturtarak hatırını sordu ve ona çok sevgi gösterdi. Sam ona dedi ki, Ey padişah, sen bana Feridun'dan kalma bir yadigarsın. Padişahlığında ve adaletinde öyle olmalısın ki, herkes seni iyiliğin ile ansın. Şunu bil ki, dünyayı anlayan bir kimsenin rahat ve huzuru da hazırlanmış demektir.'' Dünyaya gönül bağlayan bir kimseye ancak aptallar akıllıdır. Böyle bir kimse birçok hazineler ve servetler ele geçirebilir ve bütün isteklerini de yerine getirebilir. Ama bilmelisin ki ölüm yapacağı bir baskınla onların hepsini elinden alır ve başına da bir kara külah geçirir. Onu tahtından kaldırıp kara toprağın üstüne yuvarlar. Başını ve tacını da bir çukura atar. Gönlü bu dünyaya bağlı olarak gittiği için bu sefer Tanrı'nın da katına çıkamaz. Daima ruhu karanlıkta ve canı da şaşkınlıkta kalır. Akıllı bir insan kendini mihnete atmaz. Mihneti aşar. Bu yolda bir fakirin külahı ile bir padişahın tacı arasında hiçbir fark yoktur. Bu fani dünyada öyle davran ki sonra Tanrı'nın katında incinmeyesin. Feridun öldü ama bak geriye doğruluğun yolunu bıraktı. Dahak da öldü ama ardı sıra nefret bıraktı. Nevzer de karşılık olarak ona dedi ki, Ey ünlü kişi, zaman bile senin sözüne boyun eğer. Yaptıklarımdan şimdi ben de pişman oldum. Bundan sonra herkese tatlılıkla davranacağım. Sonra Sarayda onun şerefine bir meclis kurdu, bir içki ve saz alemi yaptılar ve bir hafta kadar böylece eğlendiler. Bütün büyükler de Nevzer'in huzuruna gelerek özür dileyip adet üzere bağlılıklarını bildirdiler. Bu ünlü pehlivanın korkusundan her memleketten vergiler toplanıp geldi. Padişah Nevzer de yeniden tahtına çıkarak rahatlık ve saadet içinde etrafına nurlar saçmaya başladı. Cihan pehlivanı gelip onun önünde ve ayakta durarak yerine dönüp gitmesi için padişahın izin vermesini istedi. Bu sırada tekrar söze başlayarak ona öğütler ve ibret alınacak güzel sözler söyledi. Ona Feridun'un padişah Huşenkin ve saltanat tahtının süsü olan Minu Cihrin cömertlik yolu ile yeryüzü hakimiyetini ellerinde nasıl tuttuklarını ve haksızlık yapmaktan nasıl çekindiklerini anlattı öyle dokunaklı sözler söyledi ki Nevzer de onları uygun buldu. Bu suretle Sam onun gönlünü doğru yola getirdiği gibi memleket büyüklerinin gönüllerini de Nevzer'e ısındırdı ve onun haklı haksız bütün işlerini onlara hoş gösterdi. Pehlivan Sam böylece padişaha ve memleketin ayaklanan büyüklerine gerekli sözleri söyledikten sonra Nevzer'in armağan ettiği süslü elbiseyi, tahtı, yüzüğü, köreleri, altın eğerli atları ve içleri yakut dolu iki kadehi alıp huzurundan ayrıldı. Mazen Daran'a gitti. Ovalar onun ellerinden baştan başa görünmez olmuştu. Aradan bir müddet daha geçti fakat bu müddet zarfında da hiç kimse Nevzer'den ne memnun kaldı ne de onu sevebildi. Beşenkin, Minuçihr'in ölümünü duyması Padişah Minuçihr'in ölüm haberi Turan ordusuna varıncaya kadar her yana dağıldı. Turan ordusunun erlerinin ağzında da Nevzir'in yolsuz hareket ettiği hakkındaki dedikodular dolaşmaya başladı. Turan komutanı Peşenk, Minuçihr'in ölümünü duyunca İran'a karşı savaş açmak istedi. Hatırına babası Zatşem, Tur ve Minuçihr'in tahtı, ordusu, pehlivanları, komutanları ve ülkesi geldi. Acı acı içini çekti. Bunun üzerine Arir Gersiyoz, Barman, azgın bir aslanı andıran savaşçı Kelbat, Peşenk ordusunun komutanı olan Keskin Pençeli Veyse gibi memleketin ünlü adamlarını ve ordusunun ileri gelen komutanlarını çağırdı. Bundan sonra oğlu Efrasiyab'ı da çağırdı. Derhal gelen Efrasiyab'a Doğrun ve Selmin başlarından geçeni anlattı. Bu intikamın örtülü kalması doğru değil. Aklı başında olan bir hükümet başkanının İranlıların bize ettikleri kötülükleri ve bize karşı nasıl hazırlandıklarını bilmesi gerektir. Artık gayrete gelmenin, intikam almanın ve şimdiye kadar döktüğümüz kanlı yaşları yüzümüzden silmenin zamanı gelmiştir. Şimdi siz söyleyin bakalım ne karşılık vereceksiniz? Bu iş için güzel bir düşünce söyleyin dedi. Babasının bu sözleri üzerine Efrasiyab'ın beyni kaynadı, başına ateş düştü beline kemeri bağlı ve yüreği de intikam duygularıyla dolu olarak babasının önüne geldi ve söze şöyle başladı. Ben aslanlarla savaşmak ve İran padişahıyla boy ölçüşmek yetenekliğini taşımaktayım. Eğer Zat şimdi kılıcını çekip savaşa girişseydi, yeryüzünü bu kadar berbat halde bırakmazdı. İntikam almak teşebbüsünde bulunsaydı, İran'ın bir hakimiyeti kalmazdı. Büyük babamın intikam almak, savaşmak ve hileli düşmanlarını ezmek gibi vaktiyle yapmadığı işleri yapmak bugün artık benim şu keskin kılıcıma kalmış ve benim için dünyayı altüst etmek, kıyametler koparmak zamanı gelmiştir dedi. Peşenkin beyni alevlendi çünkü karşısında Efra Siyap'ın selvi gibi boyunu, aslan gibi göğsünü, bazısını, fil gibi kuvvetini, birkaç millik mesafeye kadar uzanan gölgesini, Keskin bir kılıcı andırır dilini, derya gibi geniş yüreğini, yağmurlar yağdıran bir bulut kadar cömert elini görmüştü. Derhal ona kılıcını çekerek kendi ordusuyla İran'a yürümesini buyurdu. Peşenk ölümünden sonra yerine geçecek ve adını her zaman yaşatacak olan bu kadar hünerli bir oğula sahip bulunduğunu görerek duyduğu ihtiharla başı güneşe yükseldi. Efrasiyab da Yüreği savaş duyguları ve başı da sabırsızlıkla dolu olarak peşenkin huzurundan çıktı. Para ve servet dolu bulunan hazinesini açtı, ellerine paralar ve armağanlar dağıttı. Savaş hazırlıkları yapılıp bittikten sonra akıllı ve doğru yolu gösterici Ari Reis saraya geldi, yüreği düşünceler içinde babasının yanına çıktı. Onun yüreği daima düşünmeye adet edilmişti. Babasına Tecrübeli ve mertlikte Türklere üstün babacığım. Minoçir yeryüzünden gerçi gitmiştir ama ordusunun başında Neriman oğlu Sam gibi bir komutanla, ünlü pehlivanlardan başka Keşbah ve savaşçı Karen gibi kahramanlar var. Kılıç sahibi ve yaşlı kurt Minoçir'den uyanık, yürekli Sel ve Tur'un başına neler geldiğini bilmez değilsin. Tacığı da aya kadar yükselen Turan ordusunun padişahı Büyük Babam Zatşem, böyle şeylerden dem vurmaz ve intikam kitabını karışıklık sıralarında hiç açıp okumazdı. Soğukkanlılığı elden bırakmazsak bizim için iyi olur. Yoksa memlekette karışıklık çıkar dedi. Peşenk oğlunun bu sözlerine karşılık verdi. Dedi ki, Efrasiyap cesur bir timsah, av gününde erkek bir aslan, savaş zamanında da bir savaş fili gibidir. Dedelerinin intikamını almayan bir torunun soyu şüpheli sayılır. Senin de onunla beraber giderek her hususta ona danışman gerek. Ne zaman bulutların eteklerinden kıvrıntılar açılır, yığın yığın bulut parçaları azalır, çöller yağmurlarla ıslanır, dağlar ve ovalar atlara otlak olur, otlar pehlivanların omuzlarını aşar ve her taraf ekinlerle yemyeşil olursa, siz de o zaman ovaya çadırınızı kurmalısınız. O zaman Yeşilliklerin ve güllerin arasından geçerek zevk ve neşe içinde ordunuzu kaldırıp amile doğru yürürsünüz. Dehistan'ı atlarınızın nallarıyla çiğneyip, suları düşman kanı ile lal taşının rengine boyayın. Mino çihrin torun üzerine yürümesi de ona karşı duyduğu intikam ve savaş isteğindendi. Savaş alanına kara bulut gibi bir orduyla gelmişti. Siz de öylece o asilerin başlarının tozunu havaya savurun. İran'ın tahtını o süslüyor ve İran ordusu da ona güveniyordu. O İran'dan çekilip gittikten sonra artık korkacak ne var? Geri kalanların bir avuç dost kadar bile değeri yoktur. Ben Nevzer'den korkmam. Nevzer genç ve tecrübesizdir. Siz onların arasında yalnız savaşçı Karen ve Pehlivan Gürsaps ile başa çıkmaya çalışın eğer siz intikam alanında İran'ın bu iki büyük yiğidiyle başa çıkabilirseniz, büyük babalarımızın ruhlarını şad etmiş ve düşmanlarımızın yüreklerini kıskançlığın ateşiyle doldurmuş olursunuz dedi. Bunun üzerine o savaş eri pehlivan da alacağım intikamla sel gibi kanlarak.